Kakaolu muhallebi için malzemelerimiz iki buçuk su bardağı süt, bir yumurta sarısı, yedi ya da sekiz yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, yarım portakal kabuğu rendesi, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı kakao ve üst süslemesi için fındık ya da fıstık dövülmüş. Sütümüzü tencereye boşaltıyoruz. Yalnız iki parmak süt ayıracağız nişasta ile unu karıştırmak için. Sütümüzün içine şekerimizi de koyuyoruz ve bunları ocakta bırakıyoruz. Diğer tarafta kalan sütümüzü bir karıştırma kabına boşaltıyoruz. Önce içine iki yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra unumuzu ekliyoruz. Yumurta sarımızı ekliyoruz. Karıştırdığımız karışımımızı tenceremize ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. iki yemek kaşığı kakaomuzu ekliyoruz. Kakaoyu süt tam ısınmadan ekliyoruz ki kakaomuz da parça parça kalmasın içinde. İçine aroma olsun diye e, yarım portakal kabuğu rendesi ya da portakal ya da limon kabuğu rendesi yoksa beş altı damla aromasından da ekleyebiliriz. Kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz ve vanilyamızı ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Altını kıstıktan sonra üç beş dakika sonra iyicene kıvamını alınca ocaktan alacağız. Ocaktan aldıktan sonra tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Eğer karıştırmazsak üstüne kabuk bir tabaka oluşur. Sonra ikram edeceğimiz kaplara alıyoruz. Şu an muhallebimiz sıcak durumda olduğu için önce oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz. Üzerine süslemesini yapıp buzdolabına kaldırıyoruz. İstersek dövülmüş fındık ya da fıstıkla Hindistan ceviziyle süsleyebiliriz. Afiyet olsun.